Yola bunun için çıktık biz. Onların akademik başarılarıyla birlikte tüm ahlaki değerlere de sahip olmaları için. Kişisel beceri ve yetenekleriyle hayallerine rehber olabilmek için. Melekler kadar saf ve temiz kalplerine dostluğu, kardeşliği aşılamak için. Bilimin ve ahlakın ışığından sapmayan, vicdan ve feraset sahibi bir nesil için. Çocuklar kadar cıvıl cıvıl bir mekanda, ana kucağı kadar sıcak bir atmosferde, yağmur damlası gibi temiz kalpleri vatanına, bayrağına, milletine ve mukaddesatına sadık, bilge bir nesil yetiştirmek için. İlk günden beri var gücümüzle arı gibi çalışıyoruz. Bilge Beyinler Anaokulu. Bilgeliğe atılan ilk adım.